Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine size bir tane kaynak önereceğim. Matematik Soru Bankası kitabı. Arkadaşlar Yediiklim Yayınları'nın kitabı Bumerang serisi, tamamı çözümlü soru bankası. Videomuz 4 tane başlıktan oluşacak. Videoda size kitap tasarımından, kitabın içeriğinden, zorluk seviyesinden ve fiyatından bahsedeceğim. Lafı uzatmadan dilerseniz bu başlıklarımıza hemen geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak kitabın tasarımından başlayalım. Kitap tasarım olarak güzel. Bakın görüldüğü üzere arkadaşlar, normal bir kitaba göre boyutu küçük. Bu bazı arkadaşlar için iyiyken bazıları için arkadaşlar iyi bir durum değil. Yani küçük kitap severler için güzel bir tasarımı var. Kitabın ön yapısı bu şekilde. Kitabımızın arka yapısı bu şekilde. Hemen içeriye geçelim. Evet arkadaşlar, içeriye geçtik. İçerikte arkadaşlar burada konular var. Konularını bu şekilde vermiş arkadaşlarım. Matematik konuları, şuraya kadar matematik konuları, geri kalan kısım geometri konuları. Şimdi sorulara bakalım. Şimdi sorulara bakıldığı zaman ilk testte mesela 16 tane soru vermiş. Daha sonra hemen arkasından çözümleri var. Yapamadığınız soruların çözümüne hemen bakabiliyorsunuz. Bu önemli bir özelliği kitabın. Onun dışında mesela ortalama olarak soru şeylerine bakıldığı zaman mesela bu konudan asal sayı, asal çarpan, faktöriyel, bölme, bölünebilme, EBOB, EKOK arkadaşlar. Ortalama 4 test var falan var. 4 test, 3 test. Bazı konulardan ikişer test var. Mesela rasyonel sayılardan 2 test vardı galiba. İsterseniz hemen bakalım. Evet, bir test. Evet arkadaşlar, 2 tane test. Rasyonel sayılardan bize 2 tane test vermiş. Bu şekilde. Bunun 2021 kitabı var arkadaşlar. Bence çok fark yoktur. Yani çıkarılan konu var mı tam bilmiyorum ama yani almak isteyen arkadaşlar 2021'ini de alabilir. Bu 2022 yılının arkadaşlar. Bu şekilde konular ve sorular bulunuyor. Zorluk seviyesi arkadaşlar orta ve kolay düzey bana göre. Bu benim hocama göre, benim hocamın soru bankasına göre daha kolay.
Kolaylık seviyesi bu şekilde. Yani ben kendim PGM'in konu anlatımından testleri çözdüm. Benim hocam tüm dersler soru bankasından matematik kısmını bitirip bu kitabı aldım. Yani alacak arkadaşlara bu kitabı öneririm. Geometri kısmına isterseniz bakalım nasıl çözümler var. Bu sayısal mantık, evet. Mesela çözümleri bu şekilde. Mesela 12 tane soru vermiş. Çözümleri güzel arkadaşlar. Açıklayıcı, bakın çözümlerini beğendim. Bu kitabı almak isteyenler, hani size zor gelse bile arkadaşlar korkmayın. Alın. En azından yapamadığınız soruların hepsine çözümlerden bakarsınız. Bu da bir artı olur sizin için. Dediğim gibi bu şekilde zorluk seviyesine falan da bahsettim. Test sayısı arkadaşlar 2, 3, 4 test değişiyor. Konudan konuya değişiyor. Ama soru sayısı bana göre yeterli. Fiyatına gelecek olursak son başlığımız fiyat konusu. Şimdi fiyat olarak arkadaşlar bazı sitelerde değişiyor fiyatları. Bunun 2021'i biraz daha ucuz. Ama bunu ben normal fiyat arkadaşlar 22 TL. Kargo ücretiyle birlikte 31-32 TL falan geliyor fiyatı. Yani bana göre pahalı değil fiyatı. Yani daha pahalı olan yerler de vardı arkadaşlar. Olmazsa arkadaşlar size bir link bırakırım. Alt kısımdan sipariş etmek isteyen arkadaşlar için. Oradan sipariş edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bu tarz videoların devamı gelecek inşallah. Yorum kısmında siz de belirtin hangi kitabı çözüyorsunuz. Yani da önerebileceğiniz. En azından herkes faydalansın. Yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.